Git ya. Öpecek mi kardeşim? Ona sarıl. Cici yap. Cici yap. Vurma. Cici cici. Hadi cici yap. Aferin öp. Aa, öpecek öpecek dur. <laughs> Of. <laughs> Düştü. Düştün mü sen? Düştün mü? Hoppa. Bak öpecek öpecek kardeş öpecek seni bak. <laughs> Aferin size be.
Hadi.
Ha, öp. Öp beni.
Hadi.
Tamam beni öp. Öp. Öper misin?
Ne?
Aa! Ba ba ba. Allah. Aha, ezan okunuyor. Allah.
Allah.
Allah mı? Allah mı?
Allah.
Allah. Kim o? Allah mı o?
Allah. Allah. Allah.
Allah mı? Ezan okunuyor bak. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Niye bana vuruyorsunuz lan? Şeytan mı taşlıyorsunuz? Aha, dur. Kalk ayağa kalk. Ayağa kalk.
Ayağa.
Ezan okunuyor. Allah.
Diyor.
Bay bay.